Sıfırdan milyoner olma serimizin 70. gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle geçen günlerde 100.000 TL'yi aşmış olan altcoin'lerimizin güncel değeri 50.000'in altına düştü. Yani bir gece içinde yarısını zarar yazdık. Tabi satmadığımız sürece zararda değiliz. Fakat böyle şeylerin bu piyasada olduğunu bilmeniz için karı paylaştığım gibi zararı da sizinle her zaman paylaşacağım. Çünkü dürüstlük bunu gerektirir. Bugün 50.000 TL zarar yazdık. Fakat önemli değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten 20.000 TL yatırmıştık buraya. Yani şu anda 2,5x kârdayız. 50.000 TL düşmesine rağmen. Ki zaten açılan long short pozisyonlarından dolayı ciddi bir likidite kazanmak için dün 500.000'den fazla kullanıcıyı likit etmişler kaldıraç tarafında. O yüzden kesinlikle kaldıraçtan da uzak durmanız lazım. Bu da aklınızda bulunsun. Ciddi bir operasyon çekildi. Çünkü büyük şirketler, BlackRock gibi şirketler daha dip fiyatlardan almak isteyecek Ethereum'u. Buna inanıyorum. Çünkü likidite toplanıyor şu anda burada. O yüzden ben malıma güveniyorum ve burada olmaya devam edeceğim. <laughs> Onu geçelim hemen. Bir de bunun üstüne herhalde o ön satışına katıldığımız coin'de de dolandırıldık büyük ihtimalle. Çünkü sayacı başa sardı. O yüzden önermiyordum arkadaşlar. Güvenmiyorum ki. Bir ihtimal. Giderse 4000 gider. Gelirse 400.000 gelir. Böyle bir ihtimal. 4000'i kaybetmeyi göz aldığımız için oraya girdik. Sizin girmenizi istemiyorum. Benden ısrarla isteyenlere engel atıyorum. Abi istemeyin. Deli misiniz ya? Siz parayı kolay kazanmıyorsunuz ki o kadar kolay riske niye atıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Şimdi altcoin portföyünde herhangi bir değişiklik yapmadık. Zaten büyük ihtimalle Frogs'un kaç gün kaldığını öğrenmek için girdiğimiz sitede dolandırıldığımızı öğrendik. Elimizde Bloom kaldı. Bloom oynamaya devam ettik. 2 gram altınımız var ve 4000 TL falan da nakitimiz var. Yani güncel olarak şu anda 60.000 civarında paramız var. Yarın görüşmek dileğiyle.